Merhaba. Birileri ne zaman ekonomik sıkıntılardan söz etse başka birileri cevap olarak caddelere bakın arabadan geçilmiyor, herkesin altında araba var diye ekonomiyi savunuyor. Bu kalıbı kullananlardan biri de Cumhurbaşkanı Erdoğan. yirmi beş Temmuz'da gazetecilerin sorularını yanıtladığı yayında şöyle demiş. Ekonomik olarak battık diyenler var ya, oradan arabalar, tırlar geçmeye devam ediyor. Herkesin altında arabası var. yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir'de de kabine toplantısı sonrasında benzer şeyler söylemişti. Her evde araba var, kapıcısında araba var, ikinci elde araç yetişmiyor. Hepsinin istatistiklerini tutuyoruz. Nerede ne oluyor, ne satılıyor bunların hepsini gayet iyi biliyoruz. Ekonominin sağlamlığını göstermek için araba örneğini veren tek kişi Cumhurbaşkanı değil. Bakanlardan Serdar Ortaç'a uzanan bir liste var bu karşılaştırmayı yapan. Bu tespit doğru mu? Bir bakmak lazım. Malumat furuş bakmış. İşin aslı otomobil sahipliği açısından Türkiye emsal ülkelere göre bir hayli geride. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle ülkemizde kişi başına düşen otomobil sayısı sıfır virgül on dokuz seviyesinde. Yani bin kişiye yüz doksan araç düşüyor. Emsal ülkelere ve Avrupa Birliği ortalamasına kıyasla bir hayli düşük. O E C D verilerine göre de Türkiye otomobil sahipliği açısından ortalamanın gerisinde. iki bin yirmi yılında Avrupa Birliği genelinde bin kişiye düşen otomobil sayısı ortalama beş yüz altmış. Eurostat'ın hazırladığı verilere göre Türkiye'de halkın yüzde otuz beşi otomobil satın alma imkanının olmadığını belirtiyor. Bu veride Türkiye Avrupa'da ikinci sırada. Bizden daha kötü durumda bir tek Arnavutluk var. Özetle kendisini eski pop yıldızı, bakan veya Cumhurbaşkanı olarak tanıtıp size herkesin altında araba var diyenlere inanmayın. O dedikleri öyle değil. Rusya-Ukrayna savaşı beşinci ayını dolduruyor. Savaşla ilgili tartışmalı iddialar da hız kesmeden yayılmaya devam ediyor. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasily Bodnar, Twitter'dan paylaştığı gönderide Rusya'nın Ukrayna'daki tarlaları yaktığını iddia eden bir video paylaşmış. Videoda çiftçilerin yangın devam ederken hasat yapmaya çalıştığı görülüyor. Dünyadan Reuters, Türkiye'den de doğruluk payı ve teyit iddiaların peşine düşmüşler. Kareler tersine görsel arama yöntemiyle aratıldığında YouTube'da aynı videoya ulaşılabiliyor. Video bir Temmuz iki bin on dört tarihinde Rusça "Tarla yanıyor, hasadı kurtar" başlığıyla yayınlanmış. Herhangi bir konum bilgisi bulunmuyor. Yani video savaştan sekiz yıl önce internete yüklenmiş. Görsel farklı sitelerde tarla yangınlarına yönelik makalelerde de kullanılmış. Videonun kaynağına yönelik bir bilgi bulunamıyor. Ama dediğimiz gibi tarihi net. Ukrayna'daki tarlaların Ruslar tarafından saldırıya uğradığına dair haberler sık sık gündeme geliyor. Muhtemelen yapıyorlardır da ama bu örnekte iddia doğru değil.
Her şey çok güzel olacak. Hayır, Ekrem İmamoğlu dememiş. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu demiş. Yeni ve güçlü Sovyetler Birliği'ni kuracağız diye de devam etmiş. Şöyle bir video var. Shoigu'nun burada bunların hepsi geçici. Sovyetler Birliği geri dönecek. Kimse bir yere gitmeyecek ve barış ve uyum içinde yaşayacağız dediği görülüyor. Video batılı medya kuruluşlarında da işte Rusya'nın gerçek amacı başlıklarıyla birçok kez paylaşılmış. İyi de bu konunun bağlamı ne? Rus medyasını taradığımızda Shoigu'nun konuşmasına dair detayları görebiliyoruz. Russian Information Agency'nin haberinde Shoigu bu konuşmayı Rusya'nın Gürcistan'a müdahalesinin otuzuncu yılı için düzenlenen etkinlikte yapmış. bin dokuz yüz doksan ikide Güney Osetya bağımsızlığını ilan etmiş, Rus ordusuyla Gürcistan askeri birlikleri arasında çatışmalar yaşanmıştı. O zamanlar özellikle benim kuşağım tüm bunların geçici olduğuna, Sovyetler Birliği'nin geri döneceğine ikna olmuştuk. Herkes barış ve huzur içinde yaşayacaktı. Şöyle de bitirmiş. Bütün bu olaylar gerçekten tarih olarak kaldı ve bir daha asla tekrarlanmayacak. Yani Shoigu konuşmasında günümüzdeki hedefinden değil, geçmişte yaşadığı hayal kırıklığından bahsediyor. Malumat Furuş'un ciddi mesai ayırdığı ve iyi de yaptığı bir konu var. Atatürk'le Bozkurt sembolü arasında bağlantı kurmak için üretilen iddiaları tek tek çürütüyor. Daha önce Atatürk'ün eliyle Bozkurt işareti yaptığı sanılan fotoğrafa, Atatürk'ün fotoğraflarına yapılan muhtelif kurt montajlarına değinmişlerdi. Bu kez de haritaya el atmışlar. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında otuz Ağustos için hazırlanan Anavatan başlıklı Türkiye haritasının üstünde bir Bozkurt resmi yer alıyor. Bu aslında Atatürk ve Bozkurt kategorisine girmez, görselde Atatürk yok diyebilirsiniz. Aslında var, çünkü haritanın orijinalinde Bozkurt simgesinin olduğu yerde Atatürk'ün portresi yer alıyor. Harf inkılabı henüz gerçekleşmediği için harita Osmanlıca. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye topraklarına dahil edilen Hatay'da sınırlarımızın dışında görünüyor. Orijinali Amerikan Kongre Kütüphanesi internet sitesinde görülebiliyor. Elinde çekiç olan baktığı her yerde çivi görür derler. Bunu aşı karşıtlarına da uyarlayabiliriz. Onlar da baktıkları her yerde aşı sebebiyle mahvolmuş insanlar görüyorlar. İşte bir örnek. Djokovic'e aşı olmazsanız bazı sonuçları olur diyen aşılı Nadal final maçında göğüs ağrıları sebebiyle yere yığılmış. Dağ gibi adam Covid on dokuz aşısı yüzünden yıkılmış deniyor yani. Bunu kontrol etmek düzenli tenis takip etmeyenler için bile epey kolay. Arama motoruna Rafael Nadal collapses yazıyoruz. Karşımıza bu görüntünün tamamının yer aldığı bir video çıkıyor. Olay Indian Wells final maçında yaşanmış. Aramamıza bu anahtar kelimeleri de ekliyoruz. Maç yirmi Mart iki bin yirmi ikide oynanmış. Nadal'ın maçta nefes güçlüğü ve göğüs ağrısı çektiği için mola aldığını öğreniyoruz. Nadal'ın o tarihlerdeki tweetlerine bakıyoruz. İşte aradığımız burada.
Herkese merhaba. İspanya'ya döndüğümü ve güçlükle oynadığım Indian Wells finalinden sonra test yaptırmak için hemen sağlık ekibimi ziyaret ettiğimi duyurmak istedim. Kaburgalarımdan birinde stres çatlağı varmış. dört ila altı hafta tenis oynayamayacağım. Bunu beklemiyordum. Yani Nadal'ın rahatsızlığının sebebi iddia edildiği gibi Covid on dokuz aşısı değil, kaburga çatlağı. Nadal bu rahatsızlığı nedeniyle Monte Carlo ve Barcelona'daki tenis etkinliklerine katılamamıştı. Tottenham'la Roma, İsrail'in Hayfa şehrinde bir hazırlık maçı yaptı. Bu maç yapılmadan önce de itirazlar olmuştu. Roma taraftarı takımlarının gelir sağlamak için gidip İsrail'de hazırlık maçı yapmasına tepki göstermişti. Ama sonuçta maç yapıldı, Roma'da kazandı. Bu sosyal medya paylaşımına göre Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho maçtan sonra bu galibiyet Filistin içindi demiş. Paylaşım da etkileşim bombardımanına tutulmuş. Roma'nın hazırlık maçında Tottenham'ı yenmesinin Filistin'e ne faydası var sorusu bir yana, Mourinho böyle bir şeyi gerçekten dedi mi? Demedi. Hatta bırakın bunu, başka bir şey de dememiş. Maçın sonunda herhangi bir açıklama da yapmamış. Paylaşımı yapan ve like'ları kapan hesap da bir süre sonra bu alıntıyı uydurduğunu söylemiş zaten ama o arada düşen düşmüş tabii. Futboldan devam edelim. Fenerbahçe ile Dinamo Kiev arasındaki maçta Fenerbahçe taraftarının attığı Vladimir Putin sloganları Türkiye ve dünya basınında geniş yer buldu. Deniyor ki Dinamo Kiev Teknik Direktörü Mircea Lucescu da olaya büyük tepki göstermiş ve şöyle demiş. Fenerbahçe taraftarının Rusya lehine tezahürat yapmasına şaşırmadım. Tüm dünyada şikeci olarak tanınan bir camiaya yakışır bir davranış. Hayır, tıpkı Mourinho'nun o lafı demediği gibi Lucescu da bunu dememiş. Zaten o da maçtan sonra basın toplantısına çıkmadı. Sonrasında sadece böyle tezahüratları beklemezdim, yazık demiş. Milli fobilerimizden biri Arap zannedilmek. Eskiden de vardı. Son yıllarda gelen göç dalgasıyla daha da arttı. Bu fobinin karşılık bulduğu bir paylaşıma bakıyoruz. Şoktayım. Google'a girin ve Arap devletleri yazın. Türkiye Arap devleti görünüyor. Çıldıracağım. Durun, çıldırmayın, hallederiz. Evet, orada bir Türk bayrağı var ama üzerinde de kullanıcıların yaptığı diğer aramalar yazıyor. Nitekim biz Google'da Arap devletleri yazarak arama yaptığımızda karşımıza ilk olarak Wikipedia'nın makalesi ve haritası çıkıyor. Haritada Arap devletleri yeşil, Türkiye gri renkte. Yani Türkiye'nin Arap devleti olarak görünmesi gibi bir durum yok. Mesele dediğimiz gibi Google'ın benzer aramalar özelliğinden çıkmış. Aynı aramayı yapanların daha önce yaptığı benzer aramalardan alınan tavsiyeler bunlar. Yani dertlenmeye gerek yok. Google Arap olmadığınızı biliyor. İranlıların İranlı, İsraillilerin İsrailli olduğunu bildiği gibi. Hep diyoruz ya, bazı şeyleri ne kadar düzeltirseniz düzeltin tekrar tekrar yaşanmaya devam ediyorlar. Brezilya'dan gelen silahlı çatışma görüntüleri de bu kategoride. Sık sık bu ülkeden böyle videolar geliyor. Doğru çıkmadığı da çok oluyor. Buyurun bir tanesi. Brezilya'da sıradan bir gün denilerek paylaşılmış. Bir silahlı kovalamaca var. Halk da gayet tepkisiz seyrediyor. Peki bu tepkisizlik durumun kanıksanmış olmasından mı, başka bir şeyden mi dersiniz? Teyidin adımlarını takip edelim.
Video tersine görsel aramayla incelenince yol bizi Reddit'e götürüyor. Buradaki yorumlardan da anlıyoruz ki bu aslında gerçek bir çatışma değil. A Divisão isimli dizinin çekimlerinden bir kesit. Rio de Janeiro'nun Tijuca bölgesinde çekilen diziyle ilgili başka haberlere de ulaşmak mümkün. Bu haberlerde farklı kamera arkası görüntülerine de yer verilmiş. Yani izleyenlerin gamsızlığı boşuna değil. Bu haftalık bu kadar. Çatışma ve kovalamasız günler diliyorum size. Hoşça kalın.